Merhaba sevgili arkadaşlar. Başak Burcu kahve falı videomuzda sizlere yeniden merhaba diyoruz. Bakalım Başak Burçlarımızı Ekim ayında neler bekleyecek? Ekim ayı Başak Burcu kahve falı yorumu bu videomuz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan da haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmına Instagram linkimi bırakıyorum. Oradan mesaj atabilirsiniz bana. Şimdi kartlarımıza geçelim. Ekim ayı melek kartlarımızdan nasıl bir mesaj gelecek? Onun için kartlarımızı karıştırıp 3 tane kart seçeceğiz Başak Burcu için. Arada bir başka burcun adını söyleyebilirim yanlışlıkla. Çünkü birkaç tane burcun falını arka arkaya çekiyorum ve karıştırmam muhtemel. O yüzden bu video Başak Burcu'nun. Başka dersem bilin ki bu Başak. Videonun başında hangi burcu söylüyorsam o burcun falı. Evet, bakalım Başak Burcu'nun melek kartlarından mesajları ne olacak? Ve Ekim ayı enerjiniz nasıl olacak Başak Burçları? Onun için bir tane kart seçeceğim. Ekim ayı enerjisi Başakların nasıl olacak? Nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar? İnşallah her şey herkes için çok güzel olur. Evet. Şöyle bakayım, buralarda bir şey var mı? Yok. Başaklar Ekim ayında biraz sakin, çok kısa bir dönem böyle çok hareketli, yoğun günler geçirebilir ama genelde sakin geçirecekler Ekim ayını. İlk başta hemen Ekim ayının başında bir yol yapabilirler. Bir yol var. Birkaç kişi, 2-3 kişi gibi gözüküyor. Bir yere gitme ihtimali çok yüksek. Bir de ayrıyetten iki tane ayrı yol var. Ama bu sizin düşünceniz. Gitmek istediğiniz iki yer var ama kesinleşen bir şey yok. Bir düşünce olarak. Burada ben bir insan görüyorum. Gönül ilişkisi isteyen Başaklar. Hayatında kimse olmayan ve hayatına birinin girmesini isteyen Başaklar varsa sevgili arkadaşlar, <laughs> bu konuda bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Karşınıza biri çıkabilir. Böyle bir anda.
Hatta bir kişinin aracılığıyla da olabilir bu. Ve yani hayatında kimse olmayan başaklar için böyle söylüyorum. Bir karşılaşma söz konusu. Ve ayrıyetten bir partneri olan ve evlilik hazırlığı yapan başaklar, bir türlü evlenemeyen, bu evlilik durumunu uzamasına sebep olan bir durum varsa ya da evlilik teklifi <laughs> bir türlü gelmediyse sevgili başaklar, bir kalp kırıklığı, bir gönül kırıklığı yaşayarak hani ben bu teklifi bir türlü alamıyorum, bana teklif etmeyenin yanında da durmak istemiyorum gibi düşünceli arkanızı dönebilirsiniz. Ama yani ayrılık, bir ayrılık olarak görmüyorum. Yalnız burada şey olarak görüyorum, yani kendinizi kapatıp küsüp arkanızı dönme var. Yalnızca kendinizi kapatma var. Yani daha doğrusu kafanız çok karışık olabilir. Ne ayrılabilirsiniz ne kalabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Öyle bir durum var. Böyle kendinizi bir kafes içinde de hissediyor olabilirsiniz. Yani bir kıskacın içine girdim çıkamıyorum gibilerinden. Yani bir ilişkiniz varsa uzamış, artık nihayete ermesini istiyorsunuz. Ama karşı taraftan aynı düşüncelerle bu ilişkiye yaklaşımı göremiyorsunuz. Bu da sizi küstürmüş. Biraz zorlamanız gerekebilir. <laughs> Bir bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz ama bekar olan başaklar için. Sonrasında bir rahatlama var. Yalnız burada ben yatan bir hasta görüyorum. Sanki hani ayağı kırılmış ya da ayağı böyle hastanede yatakta ayağını askıya alırlar ya, kolunu askıya alırlar, ayağını askıya alırlar, havada durur. Aynı o şekilde yatan biri var. Hatta yanında bekleyen biri var. Böyle sanki yatağın yanına ziyarete gelmiş insanlar var ama böyle bir hastanız varsa ya da böyle bir hastayla, bir kazayla Allah korusun, yine de Allah saklasın herkesi. Böyle bir durumla karşılaşırsanız hastanızın durumu iyi olacak demek. Çünkü her tarafı tertemiz ve aydınlık çıkmış. Rahata düzelecek yani. Baştan belki şey olabilir ama sonu iyi olacak. Bir konuyla alakalı ikilem yaşıyorsunuz Başaklar. Böyle durup düşünüyorsunuz. Hani şey vardır, kaplumbağa terbiyecisi vardır ya, resmi bilir misiniz? Adam böyle durur, kaplumbağaya eğilmiştir, arkasına koymuştur ellerini, böyle durur ve bakar öyle, tablo o şekildedir. Sanki öyle önünüzde bir şey var ve siz ona bakıyorsunuz. Ama o konuyla alakalı bir ikileme, bir türlü karar verememek gibi bir ikilem diyeyim ben buna. Öyle bir karışıklık içindesiniz. Yani düşünüyorsunuz ama bir türlü karar veremiyorsunuz.
Güzel bir kapı açılıyor size. Güzel, temiz bir kapı çıkmış. Hatta siz bu açılan fırsat, ayağınıza gelen fırsatla alakalı söyleniyorsunuz. Bir söylenme çıkmış. Bununla alakalı söyleniyorsunuz ama M harfli biri var burada. İsmin içinde M harfi var. Bu kişinin yardımıyla olacak bir şey bu. 7 vakit çıkmış. 7 vakit içerisinde 7 gün olabilir, 7 hafta olabilir. 7 ay olur mu bilmiyorum. Olmaz gibi geliyor. En fazla belki 7 hafta olabilir. Böyle bir durum, yani bir kişiden böyle bir yardım alacaksınız. Güzel bir kapı yardımı. Bir yerde durmuşsunuz böyle. Birini düşünüyorsunuz. Ya bu siz olmayabilirsiniz. Bir dakika. Burada biri var. Sizi düşünüyor. Elinde bir haber var ve haber göndermek istiyor. Uzakta biri, görmediğiniz ya da göremediğiniz, uzun zaman önce bağlarınızın koptuğu biri de olabilir. Sizi düşünen ve haber yollamak isteyen biri var arkadaşlar. Uzaklardan sizi düşünen biri var. Ekim ayın sonlarına doğru biraz gezme konusunda hareketli günler yaşayabilirsiniz. Yani birer gün, ikişer gün arayla yollar yapabilirsiniz. Gezmeye gidebilirsiniz ama bunlar eğlenebileceğiniz, rahatlayacağınız, sizi rahatlatacak yollar olacak. Böyle eğlenceli günler, Ekim'in sonunda eğlenceli günler geçirebilirsiniz. Bu karar veremediğiniz konuyla alakalı büyük ihtimalle maddi olabilir bu. Çünkü balık var arkanızda ve bu konuda bayağı söyleniyorsunuz ve hemen arkanızda zaten kapı açılıyor sizin. Birazcık sabrederseniz, bakın 7 sayısı baskın çıkmış. 7 vakit içerisinde bu karar veremediğiniz mevzu bir türlü sonuca bağlayamadığınız bir şey hallolacak birinin yardımıyla. Evet. Sıkıntınızı atıyorsunuz Başaklar. Çok az bir şey kalıyor. Hane dışına götürmüşsünüz. Hane dışına gitmiş. Burada ben bir ev meselesi görüyorum. Kaplumbağa, böyle yük taşınma durumu gibi bir şey olabilir ama sanki hani aileden biri ama hane içinde olmayan evli kardeş, evli amca, dayı, evli, hane dışından birinin yakın akraba bir taşınma mevzusu olabilir. Bir kaplumbağa üstünde yük, ev ve taşınma meselesi. Onun biraz telaşı olacakmış gibi gözüküyor burada. Bir de Bir haberiniz var, gelmiş, hane içine gelmiş. Yani beklediğiniz bir haber var birinden. O haber gelecek çok yakında, hane içine girdiği için çok yakında geliyor bu haber. Ve bunun rahatlığını yaşayacağınız, yani gelen bu haber sizi çok rahatlatacak. Büyük ihtimalle iş olabilir bu. Bir adağınız çıkmış. Başak Burçlarının bir adağı var. Bu adağınız bir muradınızla alakalı. Bu muradınızın önünde duruyor. Unutmuş olabilirsiniz ya da adağınızı gerçekleştirmeniz gerekiyor olabilir. Bir adağınız var, bunu gerçekleştirin. Muradınızla, çok istediğiniz bir şeyle alakalı ve muradınızın önünde duruyor. Yani olmasına engel oluyor olabilir. O yüzden bir adağınız, unuttuğunuz bir şey varsa iyi düşünün derim arkadaşlar. Çünkü önünde durmuş niyetinizin. Hane içi temiz çıkmış. Hane içinden zaten sıkıntıyı sıyırmış atmışsınız dışarı. Dışarıda artık yani yoğun bir şekilde sizi etkilemiyor sıkıntılarınız. Rahatlıyorsunuz. Bayağı bir ferahlıyorsunuz ailecek ve kendi iç dünyanızda yoğun bir ferahlama çıkmış. Hane dışında bazı dedikodular var ama bu dedikodular sizin kötü anlamda konuşulduğunuzun değil, sizin yeteneğiniz ve kabiliyetinizin yaptıklarınızla alakalı söylenen, sizin hakkınızda konuşulan sözler bunlar. Güzel sözler yani. Çok konuşuluyorsunuz Başaklar. Dikkat edin, nazara gelebilirsiniz. Ama Ekim ayı içerisinde, Ekim'in sonlarına doğru bayağı bir rahatlama görüyorum. Evet, bakalım meleklerimizin mesajları neymiş? Dileğin oldu diyor. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Ekim ayı içerisinde yürekten istediğiniz bir şey gerçekleşme ihtimali çok yüksek olduğunu söylüyor kartlarımız burada. İlk mesajı bu Başak Burçlarına. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani kısmetli bir döneme gireceksiniz ve bolca şükretmeniz gerekecek ve istemekten vazgeçmeyin. İstediğiniz her şey olduğunda da şükredin. Çünkü daha iyisi, daha güzelini elde edeceksiniz diyor arkadaşlar kartlarımız. Güzel çıktı. Geçmiş şifası. Geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıkların kökeni geçmişinde yatıyor. Buradaki mesaj Ekim ayında biraz geçmişe odaklı, geçmişi düşünerek biraz zaman geçirebilirsiniz demek bu. Ama geçmişi geçmişte bırakın diyor. Artık geçmişi düşünerek geleceğinizi günleri, gelecekteki günlerinizi etkilemeyin diyor. Artık geçmişte ne olduysa oldu. Bitti gitti, yeni günler, yeni güzellikler, yeni mutluluklar, heyecanlar sizi bekliyor diyor. Geçmişi düşünmeyin diyor arkadaşlar. Bakalım Ekim ayı enerjisi ne? Nasıl bir enerji yansıyacak Başaklara?
Evet Başaklar. <laughs> Ekim ayında biraz bir yerlere gezme çıktı ya size. Çok bayağı yol çıktı. Burada da o gözüküyor. Ekim ayında yoğun uzaklaşma, bir yerlere gitme, böyle içinizi rahatlatma, kendinizi bazı şeylerden soyutlayıp uzaklaşıp bazı şeylerden soyutlatma gibi bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Öyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Bu düşünceyle de yol yapabilirsiniz. Hani tatile gitmektir, biraz uzaklaşsam, biraz mesafe koysam, biraz işte başka bir yerde, evden başka bir yerde kalsam gibi düşünce içerisinde olabilirsiniz. Uzaklaşıp kafanızı rahatlatmak, iç dünyanızı birazcık sakinleştirmek, yaşadığınız stresi birazcık azaltmak isteyebilirsiniz. Yol yapıp bu konuda kendinizi rahatlatmaya da çalışabilirsiniz. Hani illa birkaç gün bir yere gitmek değil, arka arkaya bir yerlere gidip günübirlik bir yerlere gitmek de sizi rahatlatabilir, kahve falında çıktığı gibi. Ama böyle bir enerji, böyle bir düşünce içerisinde olacaksınız Ekim ayı içerisinde arkadaşlar. Evet, bugünlük Başak Burçlarımızın falı bu kadardı bu aylık. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.